Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımın ilk videosu olan G T A beşe mod menü nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle videonun açıklama kısmında size iki tane link verdim. O linklerden Menyoo iki nokta sıfır ve Script Hook'u indirmeniz gerekiyor. Bu iki dosyayı indirmeniz gerekiyor. Menyoo bizim kullanacağımız mod menü. Script Hook o mod menünün çalışması için gerekli olan bir dosya. Bu dosyanın yanında ekstra Native Trainer da geliyor. Yani ekstra bir menü. Derseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Verdiğim linklere girdiğinizde buradan en üstteki güncel versiyonundan indire bastığınızda bu şekilde indirme ekranına atacak. Buradan indir seçeneğini seçtiğinizde gördüğünüz gibi burada Menyoo s p nokta zip indirdi. Bir de Script Hook'u da indirmemiz gerekiyor. Buradan da indir diyoruz. Önümüze böyle bir ekran geliyor. Buradan aşağı inip şurada indirmek butonuna basıyoruz. İki dosyayı da indiriyor. İndirdikten sonra arkadaşlar bunları kapatabiliriz. İndirilenler klasörümüzü açıyoruz. Burada bu iki dosyayı da ayıkla deyip içindekileri buraya çıkarıyoruz. Ayıkladığımız dosyaları masa üstüne alalım. Kafamız karışmasın. Öncelikle G T A beşin kurulu olduğu dosyaya girmeniz gerekiyor. Ben yerel disk C'de oyunlar diye bir klasör kurdum. İndirdiğim oyunları buraya kuracağım. Siz eğer Epic Games'ten indirdiyseniz, e, burada Epic Games içerisinde G T A beş gözükecektir. Steam'den indirdiyseniz aynı şekilde Steam içerisinde de gözükecektir. Oradan dosyalarını bulabilirsiniz. Ben buraya kuruyorum oyunlarımı. Öncelikle menüyü göstereyim size. Buradan, e, G T A beşin içine atmamız gereken sadece iki dosya var. Menyoo nokta A S I ve Menyoo Stuff. Bu iki dosyayı tutup G T A beşin ana dizinine atıyoruz. Sonrasında bunu kapatıp Script Hook'u açıyoruz. Burada bin dosyasının içerisinde şu görmüş olduğunuz dört dosyayı seçip içerisine atıyoruz. Attıktan sonra Epic Games'e girmemiz gerekiyor. Epic Games'ten kütüphaneye geliyoruz. Burada G T A beşi görüyorsunuz. G T A beşin yanındaki üç noktaya basıp yönet diyoruz. Başlatma ayarlarını aktif ediyoruz ve buraya açıklama kısmında vereceğim kodu yazıyorsunuz. Bu kod BattlEye, yani, e, G T A beşi hilelere karşı koruyan sistemi devre dışı olarak çalıştıracak. Bu kod burada yazılı olduğu sürece online'a giremezsiniz. Çünkü online'a girmeniz için sizden, e, BattlEye'ı aktif etmenizi istiyor. Bu kod da onu aktif etmediği için online'a giremiyorsunuz. Mod menüyü sadece single player modda kullanabiliyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra G T A beşimizi başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Oyunumuza girdikten sonra klavyemizde F sekiz tuşuna bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra aşağıda bu uyarıyı veriyor.
Ve telefonunuza bir mesaj sesi geliyor. Tekrar F sekiz tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi menü açılıyor. Burada yukarı aşağı ok tuşlarıyla kontrol edip Enter tuşuyla seçebiliyorsunuz. Backspace yani Enter'ın üstündeki silme tuşuyla geri gidiyorsunuz. Burada karakterinize kıyafetler giydirebilirsiniz, animasyonlar yaptırabilirsiniz veya mesela görünmez olabilirsiniz. Refill Health when in cover, bu seçeneği seçtiğimizde de canımız azaldığında Q'ya bastığımızda bir yere siper alıyoruz. Bu şekilde canımızı dolduruyor siper aldığımız zaman. Yine F sekize basarak menüyü açıp kapatabilirsiniz. Birkaç basit ayar göstereyim. Super Jump'ı seçtiğinizde daha yükseğe zıplıyorsunuz. Super Run seçeneğini seçtiğinizde baktığınız yöne doğru Shift'e basarsanız bu şekilde basılı tutarsanız hızlıca götürüyor. Hemen aşağıda burada Never Wanted seçeneği var. Bunu seçerseniz ne yaparsanız yapın polisler sizi aramıyor. İstediğiniz gibi her yeri patlatıp şehri dağıtabiliyorsunuz. Veya bunu kapatıp yukarıda Wanted Level var. Bunu ne kadar yükseltirseniz aranma seviyeniz o kadar artıyor. beşe getirdim. Şu an polisler beni beş yıldızla arıyor. dörde çektiğinizde dört, üç, iki, bir şeklinde sıfır yaparsanız kayboluyor. Never Wanted açık olursa asla aranmazsınız. Buradan Misc Option'a girdiğimizde Free Cam No Clip yazıyor. Bunu aktif ettiğiniz zaman F üç tuşuna bastığınızda istediğiniz noktaya uçabiliyorsunuz. Shift ile daha hızlı gidersiniz. Tekrar F üçe bastığınızda o noktadan canlanırsınız. Mod menüden Player Options'a girip Basic Stats, hangi karakterdeyseniz onu seçip Total Cash yazıyor. Bu şu an karakterinizde olan güncel para. Şöyle göstereyim size hemen. Burada görüyorsunuz paramı. bir buçuk milyar dolar para var. Buradan paranızı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela iki milyar yapayım parayı. Gördüğünüz gibi. Çok da fazla yükseltemiyorsunuz. Zaten milyar bitiremezsiniz o parayı. E S C'ye bastığımda gördüğünüz gibi iki milyar dolarım var. Mod menümüzden Vehicle Options'a girdiğinizde Vehicle Spawner seçeneğini seçtiğinizde buradan istediğiniz arabayı oluşturabiliyorsunuz. Mesela süper diyelim ve oluşturabileceğiniz arabaların fotoğraflarını da zaten görüyorsunuz. Buradan T yirmi oluşturalım. Gördüğünüz gibi bastığınız gibi direkt altınıza geliyor. Veya bir Zentorno bastığınız gibi direkt araç canlanıyor.
Yine Vehicle Option, Vehicle Spawner, Spawn Settings'e girdiğinizde buradan Spawn Pre-Upgraded dediğinizde araçlarınız oluşturduğunuzda modifiyeli olarak direkt spawn alıyor. Auto Sit in Vehicle seçeneğini seçtiğinizde ise aracı canlandırdığınızda direkt içinde canlanıyorsunuz. Bunu kapattığınızda araç yanınızda canlanıyor. Şurada hemen modifiyeli bir Zentorno oluşturalım. Böyle gördüğünüz gibi. Bu tüm araçlar için geçerli. Turismo var. Direkt modifiyeli hazır şekilde geliyor. Seçeneği her seçtiğinizde farklı bir şekilde araç geliyor. Gördüğünüz gibi. Her seferinde farklı bir şekilde modifiye edilmiş olarak aracı canlandırabiliyorsunuz. Yine Spawn Settings menüsünde burada Neons yazıyor. Toggle var. Bunu aktif ettiğiniz zaman burada renginizi seçiyorsunuz ve araçlarınıza neon da ekliyor. Yani aracın altındaki ışık ya da burada direkt hazır renklerden de seçebiliyorsunuz. Mesela ben elektrik mavisi diyeceğim. Ve buradan bir spor araba seçelim. Bunu seçelim mesela. Gördüğünüz gibi şu an hava aydınlık olduğu için altında neon çok gözükmüyor ama ışığı var. Vehicle Options menüsünden aşağı inerseniz burada Auto Repair diye bir seçenek var. Buna bastığınızda aracınız hasar almaz. Otomatik tamir olur. Şöyle hemen bir araca çarpalım. Gördüğünüz gibi hasar almıyor. Araca hasar verdiğimizde biniyoruz ve direkt gördüğünüz gibi aracı otomatik tamir ediyor. Yine F sekize basıp mod menümüzü açıyoruz. Buradan Weather Options'a girip hava durumunu ayarlayabiliyoruz. Yağmurlu veya karlı, kar yağışlı. Snow on Terrain seçeneğini seçerseniz etraf kar oluyor gördüğünüz gibi. Reset Weather seçeneğini seçerseniz de hava durumunu normal haline getiriyor. Karı kaldıralım. Burada dalgaların, yani denizdeki dalgaların gücünü de ayarlayabiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi denizdeki dalgalar şu an normal. Bunun gücünü arttırdıkça dalgalar da yükselmeye başlıyor. Tabii bu biraz fazla. Nasıl oynamak istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz.
Menüden Time Options'a girdiğinizde burada Pause Clock Time seçeneğini seçerseniz saati durdurur. Zaman geçmez. Bu şekilde gün sabit kalır. Veya saati buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Havayı gece yapmışken aracın altındaki neon ışıkları da şöyle göstereyim. Menüde Time Option kısmına gelirseniz yine burada dünya hızı var. Bunu bu şekilde yavaşlatabiliyorsunuz. Yani ağır çekime alıyorsunuz. Menüde Weapon Option kısmına girerseniz burada sınırsız paraşüt, sınırsız mermi, patlayıcı mermiler, şu, patlayıcı yumruk, yanan mermiler veya buradan mermi hasarını ayarlayabiliyorsunuz. Give all weapon derseniz oyundaki tüm silahları bu şekilde envanterinize ekliyor. Infinite Ammo'yu açtığınızda sınırsız şekilde ateş edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanalda genel olarak G T A beş, Minecraft tarzı oyunlar oynayacağız. Çektiğim videoların güzel sahnelerini shorts videosu olarak da paylaşacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Mod menü ile alakalı daha detaylı video isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.